Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 16 Aralık 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, 16 Aralık, tam aralığın ortasındayız. Hepinizden özür dilemek istiyorum. Çok büyük yanılgıya düştüm, hepinizi kandırdım gibi hissettim kendimi. Asgari ücret bugün açıklanmış. Ben duymadım, <laughs> sonradan gördüm. Size ne demiştim? 4500 lira ile 5100 lira arasında olacağını söylemiştim. 4000'in üzerinde olacağını biliyordum. Ama sizleri yanılttım. Belki çok büyük ümitler verdim. Asgari ücret bugün 4253 lira. Yani 250'sini kesin biliyorum da üçünden emin değilim diye açıklanmış. Bu size daha önceden vermiş olduğum yanlış bilgi için, doğru olmayan bilgi için özür diliyorum. Fakat bu arada <clears throat> belirtmeden edemeyeceğim. Gürcü larisi Türk lirası karşısında bir yükselişe geçmiş. Bir Gürcü larisi 5 lira 4 kuruş. Evet. İnanılmaz bir para birimi. Bir Gürcü larisi 5 lira 4 kuruş. Bunun karşılığında başka bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi Rusya'dayken sizlere bir yayın yapmıştım. 1 liranın 7 ruble yaptığını söylemiştim. Fakat şu anda 1 lira 4.71 ruble yapıyor. Yani bunu da bildireyim. Dolarla euro ile işimiz yok. Onlardan bahsetmek istemiyorum. Biri 15'i geçti. Öbürü 17'yi geçti. Onun için lüzumsuz işlemlerle uğraşmayalım. <clears throat> Benim söylemek istediğim dolar yükselmiş, euro yükselmiş değil. Rus rublesi, evet, sizlere söylediğim gibi ben Rusya'dayken, yani Ekim ayındayken 7 liraydı. Kasım ayında 7 lira ortalamayla devam ederken Kasım'ın ikinci yarısından itibaren 6 küsurlarda, Aralık başı itibariyle 5 küsurlarda ve şu anda 1 TL 1 Türk lirası 4.71 Rus rublesi yapıyor.
Evet. Merkez Bankası güzel bir operasyon yapmış. Faiz indirimine gitmiş. Enflasyonu düşürme amaçlı olarak 1 puan düşürmüşler faizleri. Enflasyon da bu oranda düşecek herhalde. Dediğim gibi şu an iktidar <laughs> dahilindeki hiç kimsenin herhangi bir ekonomik bilgisi yok. Cumhurbaşkanı <laughs> ekonomist veya iktisatçı olduğunu iddia ediyor ama kendisinin diploması yok. Yani ülkenin ekonomik durumu ortada. Ha, ben dolarla euro ile ilgilenmiyorum. Beni ilgilendiren her zaman söylediğim gibi Gürcü larisi, biliyorsunuz ben Gürcistan'da yaşıyorum. Normal şartlarda pandemi dolayısıyla Türkiye'deyim. Bir Gürcü larisi 5 Türk lirası 4 kuruş. Şimdi ben eskiden <laughs> sigara alıyordum. <coughs> 2 lira küsurdu. 12 liraya falan geliyordu benim içtiğim mentollü sigaralar. Şu anda o sigaraları Gürcistan'dan alıp içemem ben. Neden diye soracak olursanız o sigaranın fiyatı 6 lira, 6 kere 5 30 lira <laughs> yapıyor. Yani o sigarayı alıp içmek biraz para ister. Bende o para yok. Hele ki hele çalışmıyoruz, işsiziz. Onun için Gürcistan'da sigara içilmez. Evet, yani bunlar komediler. Gülüyorum ağlanacak halimize, geleceğimize, hükümetin aldığı kararlara. Yani söyleyecek bir şey <laughs> yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Artık daha ne yapsınlar? Yani göz göre göre faiz indirip böyle güzel bir zıplamaya sebebiyet verdikleri için hükümete teşekkür etmek lazım. Dediğim gibi dolarla yüksek fiyatlardan bozulacak. Önümüzdeki hafta yani basamakların birkaç tane daha çıkmasını bekleyebiliriz. Belki eldeki döviz rezervlerinin kullanılarak düşmesi sağlanabilir. Göreceğiz. Hep birlikte <laughs> yaşayacağız. Yılbaşından sonra çok zor günler bekliyor bizi. Diyeceksin abi niye gülüyorsun? Ha, ağlamamı mı istiyorsunuz? Sözün bittiği yerdeyiz. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. Zaten yaşıyorsunuz.